It's important. I'm going to be touching about,
Öncelikle önemli olduğunu düşündüğüm birkaç konudan bahsetmek istiyorum.
what does it mean in the context of a city,
Sistemlerden bahsedeceğim ve bu sistemlerin şehir kapsamında ne anlama geldiğinden bahsedeceğim.
systems, including mobility.
Dirençli sistemlerin ve dirençli ulaşım sistemlerinin, hareketlilik sistemlerinin şehir kapsamında ne anlama geldiğinden bahsetmek istiyorum.
Along previous, although I didn't include the principles here, very well because the framework developed by our foundation, which is basically for
Prensiplerden burada, prensipleri buraya eklemedim ancak prensiplerin farkındayım. Çünkü bu prensipler şehir dirençliliği sisteminden kılavuzlarından geliyor. Bu yüzden hepsi hakkında bilgim var.
about different city network. So before, yeah, I will just go forward.
Evet, başlıyorum sunumu o zaman.
Just to be really quick,
Hızlıca
is about solutions and how to approach mindset
bu sunu çözümler hakkında ve bu çözümlere farklı bir bakış açısıyla yaklaşma hakkında.
things over and
Yani her şeyi, aynı şeyi tekrar tekrar yapıp farklı sonuçlar bekleyebiliriz ama bu sunu size bir tarif vermiyor veya mükemmel bir çözüm vermiyor.
it does not seek to give because there are no, but it's
Burada amacımız
with a different lens, and this is critical. Offers resources
olaylara farklı bir bakış açısıyla bakmak.
you will find them,
Size kaynaklar sunacağım, farklı perspektifler sunacağım ve yardımcı olabilecek araçlar sunacağım.
of course, get this.
Ayrıca bu sunuyu da Türkçe çevrilmiş halde bulabilirsiniz.
We'll have books, people to listen to, paradigms to
Sunu sürecince kitaplardan bahsedeceğim, dinleyebileceğiniz insanlardan bahsedeceğim ve yeni paradigmalardan bahsedeceğim.
really. The first thing that we need to understand is with complex systems, which different elements, interconnections, they are usually connected
Anlamamız gereken ilk şey karmaşık sistemlerle çalıştığımızdır. Yani farklı öğeler var, farklı ana bağlantılar var
they purpose. And the first question we might,
ve bunların hepsinin bir fonksiyonu ve bir sebebi var.
what is the or the purpose of a resilient mobility system?
Peki önce şunu soralım. Dirençli bir hareketlilik sisteminin amacı nedir?
Is it moving everyone
İnsanları hareket ettirmek mi istiyoruz?
in spite of their capacity?
Şehirdeki herkesi hareket ettirmek mi istiyoruz kapasiteye bakmadan?
And we need to understand that it is more than just the collection of all its parts.
Ve bunun
If one system
sadece bir parça bütün olduğunu düşünmemiz yanlış.
is going to be affected, and this system will be
Çünkü parçalardan birisi bozulduğunda büyük ihtimalle bütün sistem bozulacaktır.
later on, you can have ripple effects.
Bu
So the urban system has effects on the mobility system and vice versa,
yani şehir sistemi, kentsel sistem aslında hareketlilik sisteminde etkiler bırakabilir.
effects on the mobility and vice versa, and so on.
Ve aynı şekilde ulaşım sistemindeki etkiler kentsel sistemi de etkileyebilir.
However, we are not working with complex systems, we are working with complex adaptive
Ama biz karmaşık sistemlerle çalışmıyoruz,
and comprehend and manage these type of systems.
karmaşık uyumlu sistemlerle çalışıyoruz.
So
Bu sistemler
to guide them and Direct these systems and design them in a proper way, but there are
Bu sistemleri düzgün bir şekilde tasarlayıp düzgün bir şekilde ilerletmemiz gerekiyor.
that can be controlled.
Ve kontrol edebileceğimiz şeyleri belirlememiz gerekiyor.
First, and my entry point for this presentation is
Sunudaki giriş noktam 2021 yılında yaşanan bir ani seldi.
was a flash flood. People died and around dollars damage.
20 kişi öldü <clears throat> ve milyonlarca dolarlık hasar yaşandı.
That this is not really related to mobility, but it
Yani bunun hareketlilik arasında, bunun hareketlilikle olan bağlantısını merak ediyor olabilirsiniz ama aslında arada bir bağlantı var.
in the region, Latin America or
Latin Amerika'daki şehirlerdeki insanlar veya Asya'daki şehirlerdeki insanlar veya Afrika'daki veya herhangi bir ülkedeki şehirlerdeki insanlar
development phase, is that
ve bu şehirlerin tabii ki gelişen bir şehir olması gerekiyor. Gelişme sürecinde olan bir şehir olması gerekiyor.
happening exclusion, which
Bu olaylar sosyoekonomik dışlanma nedeniyle oluyor ve bu da mekansal dışlanmaya ve risk senaryolarına yol açıyor.
exclusion, and that risk scenarios. That means that we need to have a handle growing and how the city is developed
Bu nedenle şehirlerin nasıl büyüdüklerine, nasıl geliştiklerine
so that we can prevent
ve bu konular hakkında bilgisi olması gerekiyor.
this. But second of all, so of the system of their cities.
Yani bu felaketler, bu afetler nasıl yaşanıyor ve aynı zamanda bu şehirlerin hareketlilik sistemi hakkında bilgiye sahip olmamız gerekiyor.
Cities go up as settlements, and they
Yani şehirler
the mobility modes once they have before
önce hareketlilik sistemlerini veriyor, botları veriyor ama sonrasında bu yaşandığında, yaşandıktan sonra, yaşandıktan önce değil,
in terms of the functioning of the city
bu yaşandıktan sonra yapıyorlar bu sistemleri ve sorun aslında burada başlıyor. Ve yine ortaya risk senaryoları çıkıyor.
and with the city of Quito, it grew.
Ve Quito şehrinde böyle oldu. Şehir büyüdü.
Looking at right now from 1987 to
1987'den 2016'ya kadar olan gelişmeye bakıyorsunuz, büyümeye bakıyorsunuz.
we around 60% of its settlements as informal.
Ve Quito şehrinin nüfusunun %60'ının resmi olmayan şehirlerde yaşadığını görebiliyoruz.
The municipality of chapter settlements, trying not only a better quality of a space and urban environment, but also a better mobility.
Yani kentsel çevrede daha fazla kalite, daha yaşam kalitesinin artırılması ve hareketlilik kalitesinin, ulaşım kalitesinin artırılmasını amaçlıyorduk.
So all in all, the message is poverty, inequality, exclusion,
Yani asıl ilk sorumuz şu aslında. Yoksulluk, eşitsizlik ve sosyoekonomik dışlanma, mekansal dışlanmaya ve daha sonra sistemik risk oluşumuna neden olur.
in disaster risk management
En iyi ARY stratejilerinden biri yoksulluğun ortadan kaldırılmasıdır.
is poverty eradication.
Ve bu tüm gelişen ülkelerde geçerlidir.
That will happen in other types of system, including
Bunun yapılması diğer sistemlerin tümünde ve buna hareketlilik sistemlerinde geçerli, etki edecektir.
I hope this is not too theoretical, but I'm going to
Bunlara birkaç mesajım var. Bu mesajların çok teorik olmadığını umuyorum.
chance of facing and overcoming.
Felaket yaşanmadan önce kullanılan sistemlerin felakete karşı koyma ihtimali daha yüksektir.
So a proper handle On urban development and mobility, and that those a better response.
Yani kentsel gelişim ve hareketlilik konusunda daha fazla bilgisi olan şehirlerin, daha fazla kapasitesi olan sistemlerin felaketlere daha iyi yanıt vereceği anlamına geliyor.
First thing in this, provide better livelihoods to everyone, and this is connected very much to
Vatandaşlara daha iyi geçim kaynakları ve yaşam kalitesi sağlama ihtiyacı ve bu da sürdürülebilirlikle aynı şey, dirençlilikle aynı şey, düzgün bir çevreye sahip olmakla aynı şey
sustainability is about inclusion, about environment, to prepare for and to overcome events that may threaten or of the community.
ve aynı zamanda insanların güvenliğini veya şehrin çeşitli işlev ve hizmetlerinin devamlılığını tehdit edebilecek olaylara hazırlanmak ve üstesinden gelmek de önemli ve ama aynı zamanda en önemlisi bu sistemlerin tümünün felaketten önce, felaket sırasında ve felaketten sonra çalışıyor olması.
And so possible help running before they encounter a disruptive event. Resilience is the emergent capacity to reorganize
Ve şunu aklınızda tutun. Direnç yıkıcı olaylara rağmen çok ihtiyaç duyulan hizmetleri yeniden organize etme ve işlemeye devam etme ve sunmaya yönelik kapasite anlamına geliyor aslında.
so that again, with the city of Quito, and I'm using this example because
Quito şehrine baktığımızda bu örneği vermek istiyorum.
a very good example
Çünkü bu
why a mobility system doesn't work. There is the data,
ulaşım sistemlerinin, hareketlilik sistemlerinin neden çalışmadığı hakkında bir veriye sahibiz bu şehirde.
knowledge to make this claim.
Yani elimizde bunu açıklayabilecek bir veriler var.
So the way means that 45%
Şehrin gelişme şekli, büyüme şekli,
of the transportation of all trips from private citizens, they all converge in the center city, 45%.
vatandaşların yaptığı
And when we look at public transportation, is even higher,
ulaşım seyahatlerinin %45'i toplu taşıma yoluyla yapılıyor.
55%. They are all going
Ama vatandaşların kendi araçlarıyla yaptığı seyahatlere baktığımızda seyahatlerin %58'i özel araçlarla yapılıyor.
the same. This already how badly is influencing land use planning
Bu da aynı şekilde
in the mobility system. What happens is that
alanın kullanımını, toprak kullanımını ve genel olarak hareketlilik planlamasını etkiliyor.
streets overflown. So the streets that you are looking at right now,
Yani ana caddelere baktığımızda, buradaki caddelere baktığımızda,
with the darker color, are the ones that
koyu renkli caddelere baktığımızda
working wrongly. The mobility system when there is
bunlar sorun çıkarabilecek ve yanlış şekilde çalışabilecek sistemler.
flood or disruption.
Ve bu hatalar özellikle yağmurda, selde veya herhangi bir felakette sorun çıkarabilecek caddeler.
Urban development has an influence on the mobility system, how it works,
Ve şehrin kentsel gelişim sistemleri aynı zamanda ulaşım sistemlerini de etkiliyor.
how the city responds to different events.
Ulaşım sistemlerinin nasıl çalıştığını etkiliyor ve şehirlerin yıkıcı olaylara nasıl cevap verdiğini etkiliyor.
So the
Nasıl yanıt verdiğini etkiliyor.
message
Vermek istediğim ikinci mesaj,
is that unplanned, and spontaneous urban
plansız, desteksiz ve spontane şekilde gelişen kentsel büyüme, mobilite sistemlerinin kötü çalışmasına neden olur.
mobility systems think of ways of approaching
Şehirler
the Most vulnerable and close economic, social, and prevent having
En hassas noktalara düzgün bir şekilde, en hassas noktaları düzgün bir şekilde geliştirmelidir.
an organized urban development and later mobility system.
Ve organize kentsel gelişim, kentsel büyüme ve sonrasında hareketlilik sistemlerinde buna önem vermelidir.
Marginalized access safe and comfortable homes,
En iyi kentsel yönetim stratejilerinden biri marjinalize edilmiş nüfusun uygun yerlerde güvenli ve rahat evlere erişmesini desteklemektir.
but also, again,
Yani bu insanlara güvenli ve hareketlilik açısından altyapı bulunan bir yer açmamız gerekir.
the system in the city. For thought, a in temperature will produce a
Yani şunu bir düşünün. Sıcaklıkta yaşanacak 4 derecelik bir değişiklik gezegenimizin inanılmaz şekilde değişmesine neden olabilir.
than the one we know right now, what is coming in terms of climate change.
Yani iklim değişikliği konusunda nelerin yaşanabileceğini gerçekten düşünmeliyiz.
Third,
Yani örnek vermek gerekirse son buzul çağı sırasında gezegenimizin 1/3'ü buzla kaplıydı.
we have today, and Boston over
Ve şu an yalnızca 1/10'ü buzla kaplı.
ice.
Yani örneğin Boston eyaleti 1,5 kilometre kalınlığında bir buz kütlesiyle kaplıydı.
We are not going planet, we are hitting implications of that definitely to impact all of our cities, how they are
Yani bu şu an yaşanacak diye bir şey yok. Ama bunun etkisi de tüm şehirlerimizi etkileyecektir diye düşünüyorum. Yani nasıl ilerleyeceğimiz, nasıl gelişeceğimiz ve nasıl insanlara güvenlik sağlayacağımız değişecektir diye düşünüyorum.
everyone. Quoting right now, I really read it under the
Bu kitap Dr. Kimberly Nicholas'ın kitabı, ismi Under the Sky We Make. Bunu okumanızı öneriyorum.
next message that I would like to with the city of Quito,
Vermek istediğim diğer mesaj yine Quito şehriyle alakalı.
I'm sorry, is that if you start thinking about the different systems that are connected to the mobility, the piece that is missing will greatly affect us.
Çok pardon. Yani şehirdeki birbirine bağlı diğer sistemlerden bahsedersek ve burada eksikliği şehri büyük ölçüde etkileyecek unsur nedir?
About mobility is also what is being throughout the city and how are these critical
Sistem nedir? Bu sadece hareketlilik hakkında değil. Bu şehirde her şeyin nasıl hareket ettiği, bu kritik sistemlerin, önemli sistemlerin hareketlilik sistemi tarafından nasıl desteklendiği konusunda da önemli.
system. The city of
Yani örnek vermek gerekirse Quito şehrinde kırmızı noktalar yaşanabilecek sorunların
are where most threats or hazards in the city of Quito, and overlap
belirtildiği noktalar olarak görebilirsiniz ve bu noktalar
mobility networks.
farklı hareketlilik ağlarıyla bağlantılı gördüğünüz üzere.
The city has understanding not where it can be affected, but also how affected,
Yani Quito şehrinde nerenin etkileneceğini ve nasıl etkileneceğini artık tahmin edebiliyoruz.
how many ways, but also understanding of what are the risks into other systems.
Yani kaç farklı şekilde etkileneceğini tahmin edebiliyoruz. Ama aynı zamanda bu sorunların diğer
So, for example, we
sistemlerde yapabileceği etkileri de düşünebiliyoruz.
consume, and that we consume comes from the northern part of the system, of the city.
Yani bu şehirde
I'm sorry.
şehirdeki besinlerin %20'si kuzey kısmından, %60'ı ise güney kısmından geliyor.
With the mobility
Gördüğünüz gibi hareketlilik sistemi bunların ikisine de bağlı ama aynı zamanda çok hassas bir nokta.
system, the one in the north, and 8 days later, the city will.
Yani bu ana caddeler hasar gördüğünde, yani güneydeki ve kuzeydeki ana caddeler hasar gördüğünde şehirde yemek kalmıyor.
So the intricacies and how these systems are connected important.
Yani bu sistemlerin bağlantı şekilleri gerçekten çok önemli ve bunu anlamamız gerekiyor.
That leads which next messages.
Ve bu da beni diğer mesajıma getiriyor.
Local governments have limited and resources usually, so efforts need to be allocated
Şehirlerin yeterince kapasitesi olmuyor genellikle. Bu nedenle stratejik olarak düzgün eforlar sarf etmemiz gerekiyor.
work. Not only necessary, but critical.
Ve sektörler arası çalışma ve aramızdaki duvarları kırmamız gerekiyor.
Understand where are the most vulnerable of your health
Ve neyi önceliklendireceğimize karar vermemiz çok önemli. Şehrimizdeki en savunmasız alanları belirlememiz gerekiyor.
wise,
Bu sağlık açısından olsun, yemek açısından olsun, eğitim açısından olsun.
planning and acting accordingly.
Ve buna göre plan yapmamız gerekiyor. Buna göre çalışmamız gerekiyor.
The mobility system,
Yani her şeyin sonuna baktığımızda hareketlilik sistemi, ulaşım sistemi diğer sistemlerin tümünü destekliyor.
ecological systems, even what
Hareketlilik sistemi olmasa bu sistemler de olmazdı.
is
Ve bir şehrin yapması gereken şey sağlık sistemini, yemek sistemini, eğitim sistemini
food system, education system, as possible, and even better working even when something happens.
bir şey olduğu, bir sorun çıktığı zaman da bile düzgün çalışacak şekilde düzeltmesi gerekiyor.
A little food for
Yani şunu da bir düşünün.
use multi-solving solutions, one action,
Çoklu çözümlere odaklanmamız gerekiyor. Yani tek eylemle birçok fayda sağlayacak çoklu çözümlere odaklanmamız gerekiyor.
and of course look out for unintended
Ama tabii ki bu çözümlerde beklenmedik sonuçlar doğurabiliyor.
are suited for every single purpose. They have
Ama hareketlilik sistemleri tabii ki hareketlilik yöntemleri farklı alanlarda kullanılabiliyor.
case be very much understood before designing.
Ve bunu da anlamamız gerekiyor herhangi bir karar vermeden önce.
When we talk about ex post, an example coming from
Yani bu örneğe baktığımızda bu örnek
the region, Latin America, Mexico,
Meksika'dan geliyor.
how bike brigades were able to
Bisikletli tayfaların
much needed supplies in spite
gerekli kaynakları insanlara nasıl ulaştırdığını görüyoruz. Yani felaketlerin, yol sorunlarının,
and gas stations and so on.
benzin istasyonlarının yarattığı sorunlara rağmen bu bisiklet tayfalar insanlara gerekli kaynakları dağıtıyor.
Sometimes come non-standard and one of the very first key messages, I think, from the previous speaker,
Bu örnekte önceki konuşmacımızın da bahsettiği ana noktalardan biri de bisikletler
from fossil fuels or any other source of energy.
benzin kullanmıyor, herhangi bir enerji kaynağı kullanmıyor ve bu
We resourcefulness in terms of deciding how to reorganize
hem kaynak konusunda daha iyi planlama yapabiliyoruz
that of mobilization so that you can better support, for example, or
ve bu sayede en savunmasız veya
response teams, first responders,
en savunmasız alanları daha iyi destekleyebiliyoruz veya aynı zamanda acil durum ekiplerini daha iyi destekleyebiliyoruz.
less on infrastructure.
Ve
So the way
bisikletler fiziksel altyapılara pek ihtiyaç duymuyor. Bu yüzden şehrinizde kullanacağınız hareketlilik yöntemlerine karar vermek için
the city will better answer for disruptive.
aynı zamanda böyle sorunlara nasıl başa çıkacağınızı da karar vermeniz gerekiyor.
So mobility and capacity to move people or goods around That is true, but also they
Hareketlilik sistemleri insanları, malları hareket ettirmek için farklı işlevlere ve kapasiteye sahip. Evet, bu doğru. Ama aynı zamanda yeniden ayarlama kapasitelerine bağlı olarak farklı sınırlamalara da sahip.
the city moves on a daily basis also respond.
Şehirlerin hareket etme şekli yıkıcı olaylara nasıl tepki verebileceğini de belirliyor.
That is the case of the City of Mexico. That is the case of that is the case
Bu az önce gösterdiğimiz gibi Porto Rico'da, Meksika'da ve dünyanın dört bir yanındaki diğer şehirlerde yaşanan felaketlerde gördüğümüz gibi örneklerini görüyoruz.
been at some point. From my side, thank you very much
Benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkürler.
on any answer, a question.
Herhangi bir sorunuz varsa cevaplamayı çok isterim.